Birinci neden bana göre ilk operasyondan sonraki soruşturmalarda zaten yeterince bir delil bulamadılar. Delilsiz harekete geçtiler. Yani tutuklamalar herhangi bir delil olmadan ellerinde tutuklayalım, ondan sonra delil yaratırız e, politikasını bir süredir uyguluyorlar. İstanbul Başsavcılığında oturan zat aynı mantıkla biz operasyonu yapalım, hepsini içeri alalım, oradan mutlaka bir delil, delil çıkar dedi. Önde gelen yakın arkadaşlarını, çalışma arkadaşlarını topladılar, içeri attılar, hatta tutukladılar.
Hı hı.
Neye göre tutukladılar? Bir sürü içi boş, karşılığı olmayan bir takım iddialarla tutukladılar. İddianameye baktığımız zaman da gizli tanıklarda duymuştum, söylenmişti vesaire falan şeklinde, yani gördüm diyen herhangi bir gizli tanık da yok orada.
Evet.
Mehmet Şimşek kalkmış oradan ayda bir, bir sefere çıkıyor anladığım kadarıyla. Üç yıl içinde elli milyarlık, kırk milyarlık yatırım gelecek diyor. Geldi inan. Türkiye'nin böyle hiçbir hukuki güvencesinin olmadığı ortamda gelip yatırım yapacaklar.
Yani iktidarın e, önünde iki yol var. O iki yolun sonucuna sanırım hep birlikte katlanacağız, olumlu ya da olumsuz. Sayın Bursalı.
Evet, iktidar da, iktidar da katlanmayı göze almalı bence.
Hı hı.